Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Keşfeden Adam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün bu pandemi sürecinde evde kaldığınız süre boyu içerisinde Netflix'te izleyebileceğiniz animasyonlardan bahsedeceğim. Benim kendi izlediğim ve severek tavsiye ettiğim beş animasyon dizisi bulunmakta. Bunu sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Rick ve Morty.
Rick, bu kadar dik bir yere tırmanamam ben.
Rick ve Morty'yi çoğunuz izlemişsinizdir ama izlemeyeniniz varsa kesinlikle izleyin çünkü gerçekten eğlenebileceğiniz maceralarla dolu bir animasyon.
Bak, efsane bir macera isteyen sendin. Ben de yalnızca bir uçan sandalyesi olan bir adamım. Uzaylı bir örümcek parmağımı ısırdı. Uzaylı kayalığındayız.
Biraz fazla küfür var ama genel olarak gerçekten güzel saran bir serüveni var.
Örümcek demen yeterli. Aa! Bunu bir saat önce yapamıyordun.
dört sezondan oluşmakta, her bir bölüm ortalama yirmi iki dakika sürüyor ve her sezonda ortalama on bir bölüm bulunmakta.
Yemek yiyordum, sen de kirliydi. Anti tuzak kıyafetlerini aktive et. Tüm dünya barış istiyor.
Ejderhalar Sınırların Ötesinde.
Ve biz bunun çözümünü Berk'te bulduk.
Ejderha Nasıl Eğitilir adlı bir animasyon filmi vardı. Son zamanlarda ciddi bir şekilde izlenmişti.
İzin ver, sana göstereyim.
Şu an size önereceğim Ejderhalar Nasıl Eğitilir kadrosunun Netflix animasyon dizisi serüveni olacak. dört sezondan oluşmakta, ortalama yirmi üç dakika ve her sezonda on üç bölüm bulunuyor.
Evvel zaman içinde iki savaşçı vardı.
Patron Bebek. Patron Bebek'i çoğunuz duymuşsunuzdur ve çoğunuz izlemişsinizdir ama eğer izlemediyseniz böyle film aralarında kafa dağıtmak için ailenizle beraber çok rahat izleyebileceğiniz bir animasyon.
Bana bir... Aha, ton balıklı sushi kap gel hadi. Kendine de bir şeyler al. Kardeşler büyüdükçe uzaklaştı ve yeni bir dönem başladı. Orta yaşlar.
Aslında biraz daha yaş kitlesi düşük ama herkesin çok rahat tüm yaşlardan izleyebileceği güzel bir animasyon bence.
Baba, Ted amca Noel'de bize gelecek mi?
Severek izleyebilirsiniz. dört sezon Patron Bebek, ortalama yirmi dört dakika her bölümü, her sezonda ortalama on bir bölüm
Ted amca, seni çok özledim.
Aferin kızıma.
bulunuyor. Hızlı ve Öfkeli.
No.
Hızlı ve Öfkeli'yi çoğunuz duymuşsunuzdur zaten ve çoğunuz izlemişsinizdir.
You drivers think you got what it takes to roll with Shifter?
Ama bu Hızlı ve Öfkeli sadece araba ve hız konusunda benzerlik sağlamakta.
Well, we're about to find out. You ready for this?
Gerçekten maceralarla dolu bir serüven ve çok rahat izleyebilirsiniz.
Born ready. Come on, Toretto, let's see what you got.
üç sezondan oluşuyor.
This is my kind of race.
Her bölüm yirmi üç dakika ve her sezonda sekiz bölüm bulunmakta.
Uh, hey team. Did we pack a parachute in here?
Troll Avcıları.
Ustacığım, kader bir lütuftur.
Gerçekten çok güzel saran bir macerası var.
Asla unutma ki korku yiğitliğin bir habercisidir aslında.
Dizi üç kısımdan oluşuyor. Her bölüm ortalama yirmi üç dakika, her sezonda yirmi altı bölüm bulunmakta.
Ve korku karşısında ayakta kalıp galip gelmek de kahraman olmak demektir. Yaşadığımız onca şeyden sonra.
Bu animasyon dizilerini evde çok rahat bir şekilde izleyebilir ve beni takipte
Hazır mısın?
<laughs> Şaka yapıyor değil mi?
kalabilirsiniz. Ben kendi izleyip beğendiğim dizileri önermeye devam edeceğim ve farklı içerikler de çekmeye devam edeceğim.
Bir şey Gunmar'ı yenmemize engel olursa sadece biz değil herkes tehlikede demektir.
Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Gunmar ve Morgana dünyayı yok etmek istiyor.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve bizi sevdiyseniz, yani bizi dedim de kimse yok, beni sevdiyseniz takip etmeyi unutmayın.
Biz bu dünyada yaşıyoruz. Merlin'in mezarının yolunu buldum. Hazır mısınız? Yüce Merlin aşkına.
Kalın sağlıcakla.